Evet, bize böyle bir polinom vermiş. P x eksi 1 polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı eksi 6 ise a kaçtır diye sormuş. Şimdi bize çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını soruyor. Biz genel bağlamda düşünürsek katsayıları bulmak için x yerine 1 veriyorduk değil mi? X eşittir 1 için diyeyim. Bu polinom üzerinden yola çıkıp eksi 6 bulduğu için bu polinom üzerinde x yerine 1 yazıyorum. Ve p 0 oluyor. Bir de çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını istediği için toplayacağım. Ve x yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazdığım zaman p eksi 2'yi buluyorum. Ve 2'ye bölüyorum. Bunun mantığını anlatacağım. Eşittir eksi 6 çıkıyor. Şimdi bunu şu x yerine burada 0 ve eksi 2 yazdığınız zaman A'da 2 tane denklem bulacaksınız ve bunu eksi 6'ya eşitleyip buradan bunu çarpıp bir denklemi çözdüğünüz zaman A'yı bulacaksınız. Ama bunun nereden geldiğini ben anlatmaya çalışayım. Şimdi biz şöyle bir polinom olsun. Px eşittir A çarpı x üssü 4 çarpı B çarpı x üssü 3 çarpı artı bunlar C çarpı x kare artı D çarpı x artı E. Şimdi çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Yani ben şunu bulmak istiyorum. Doğru mu? A artı C artı E. Bu da çarpı x üssü 0 diyebiliriz buna. Bu da çift dereceli bir değişken. Onun terimi de E. Sabit terimi de işin içine dahil. Bana A, C, E'nin toplamını soruyor. Şimdi ben bütün katsayıların toplamını bulmak istesem x yerine 1 yazacağım değil mi? X yerine 1 yazdığım zaman A artı B artı C artı D artı E'yi bulmuş olacağım. Eksi 1 yazdığım zaman eksi 1'in 4. kuvveti yine 1, yine A olmuş olacak çift kuvvet olduğundan. Ama bu eksi B olacak. Bu artı C olacak. Bu eksi D olacak. Bu artı E olacak. Tamam. Şimdi ben bunları toplasam. 2A artı 2C artı 2E oldu. Ve 2'ye bölsem bana A artı C artı E'yi verecek. Yani şu polinomda ben çift dereceli terimlerin katsayılarını x yerine 1 ve eksi 1 yazarak ve bunları toplayarak sonrasında 2'ye bölerek bulabiliyorum. Burada da bunu yaptığımız zaman hemen çözersek 0 yazdığım zaman A çıkacak. Eksi 2 yazsam A eksi 4 çıkacak. 2A eksi 4 eşittir 12'den. A buradan eksi 4 çıkacak.